Efendim herkese merhabalar. Erdal Şimşek'le Dünya Gündemi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı rica ediyorum. Çünkü ilk ve doğruyu bilen siz olacaksınız. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, yeni Suriye ordusu Afrin'e girdi. Dün. Yani Türk medyasında hiç kimse bunu gündem yapmadı ama ben sizinle paylaşayım. Afrin'e girdi de ne oldu? Nasıl oldu? Yani şaşırdınız değil mi? Afrin'in güvenliğini Türk Silahlı Kuvvetleri sağlamıyordu. Evet. Türk Silahlı Kuvvetleri o bölgeyi PKK, YPG terör örgütünden temizlemedi mi? Evet. Türk Silahlı Kuvvetleri Afrin'e yerleştirilen, sözde Afrinli gibi gösterilen, dışarıda getirilen Kürtlerin oradan kaçmasına sebep oldu mu? Evet. Afrin'in kendi halkına ait olmasını sağladı mı? Evet. O zaman ne gerek var yeni Suriye ordusunun oraya gelmesi? Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'ndan tutun Milli Savunma Bakanı'na kadar Dışişleri Bakanı herkes şunu ısrarla 10 yıldır söylüyor. Biz bu işgalci değil. Biz burada asayişi sağlamak için geldik. Suriye ordusuna devretmeye hazırız ta ki Suriye ordusu asayişi sağlayabilecek güce gelene kadar. Esad ordusu bunu kabul etmedi. Esad ordusu deminde çetesi kabul etmedi. Ne oldu? Suriye Milli Ordusu ve Hayat-ı Tahrir Şam 10 günde Esad'ın rejimini, mejimini, Rusya'yı, İran'ı yerle bir etti ve hepsi kaçtı. Şimdi Afrin'e videoda da görüyorsunuz. Suriye ordusu geldi. Ne için geldi? Arkadaşlar dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ben işgalci değilim. Siz asayişi sağlayın, benim ülkeme sıçramasın buradaki terör ve asayiş olayları. Buyurun, toprağı size bırakıyorum. Orada şu anlaşılıyor arkadaşlar. Demek ki Suriye Milli Ordusu ve Heyet-i Tahrir Şam bileşenle o kadar güçlü bir ordu oluşturmuşlar. Artık iç güvenlikte işi ele alabilecek düzeye gelmişler ki Türkiye onları Afrin'e davet etti. Ve Afrin'e geldiklerinde bu karma ordu, Suriye, daha doğrusu yeni Suriye ordusu, Afrin halkı davullarla, neşidelerle karşıladı. Peki bundan sonrası ne olacak? Bundan sonrası Afrin'de yeniden terör saldırısı başlayacak arkadaşlar. PKK, YPG bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyor. Çünkü hem Suriye devleti hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyor ki biz bölgede terörist istemiyoruz. Türkiye diyor ki ben Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygılıyım. Suriye'de diyor ki ben toprak bütünlüğüm üzerinde asla taviz vermem. Federasyon, mederasyon yok. Siz Türkiye'deki sosyal medya ve dijital medyada yayın yapan bazı gazeteci eskisi arkadaşlarımız bakmayın. Onlar hala eski 1970'lerdeki arkaik düşünceyi falan taşıyorlar. İşte o 70'lerdeki o sol solcu zihniyetinden çıkamadıkları için dünyayı okuyamıyorlar. Ayrıca dünyayı Fethullah Gülen terör örgütü gözüyle de bakmayın. Her yerin hakimi, egemeni Amerika diye o gözle de bakmayın. Ve liberallerin de gözüyle bakmayın. O liberaller ne diyor? Bırakın yapsınlar. Etsin işte federasyon ne olur? İşte İsveç'te 20 bin kanton var. Öyle de İsveç'in etrafında İsveç'in toprağına göz diken üçüncü bir ülke yok. Bakın Grönland'da Amerika aldığını andığı anda bütün Avrupa bir araya geldi. Ne oluyoruz? Herkes Grönland'da asker çıkarmaya planını yapıyor ve planlı yapanlar da oldu. Buraya hazırlıklar yapmaya başladılar. Yani başkasının aparatı buradaki ayrılıkçılar tamamen emperyalizmin aparatı. Şimdi Suriye Milli Ordusu Afrin'e geldi, ne yapacak? Arkadaşlar Afrin'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir düzen, bir asayiş kurdu. Halkın eğitim, sağlık, haberleşme, ulaşım, iletişim ihtiyaçlarını bir düzene koydu. Yani üniversiteye kadar eğitim var ve buradaki insanların bu kurulan huzurlu düzenin bozulmaması için bir süre Suriye ordusuyla birlikte çalışacak. Yani o oluşturduğu, oturttuğu sisteme Suriye ordusunun, yeni Suriye ordusunun bu sistemi işlerliğini ve yönetilebilirliğini pratikte tam olgun seviyeye gelene kadar Türk ordusu orada kalacaktır. Ve tamam, Suriye Milli Ordusu, daha doğrusu Suriye, yeni Suriye Ordusu bunu yaptı. Eyvallah bana eyvallah, ben gidiyorum. Yani Türkiye'nin orada bulunması ayrıca bize ekstra mali bir durum. Ha, bunu Suriye Ordusu işte yeni Suriye Ordusu Aynel Arap, Kamışlı gibi yerlerde, Raka gibi yerlerde sağlarsa Türk ordusu oralardan da çekilecek. Daha doğrusu diğer bölgelerden de çekilecek. Münbiç'te de çekilecek. Bana ne yani? Sonuçta asayişi kurduk ve siz ülkeye hakim oldunuz. Terörden temizlediniz. Hadi bana eyvallah. Onlar da teşekkür edip minnetlerini gösterip gidecekler şimdi. Ancak bu o kadar kolay olacak mı? Şimdi bunu o kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Çünkü PKK, YPG terör örgütü uluslararası bir casusluk, ihanet ve mafya örgütüdür arkadaşlar. Kara para, insan ticareti, uyuşturucu ve yolsuzluğun önemli istasyonlarından birisi. Uyuşturucu biliyorsunuz, İran uyuşturucusu PKK üzerinden İran dünya satıyor. Esad'ın uyuşturucusunu da PKK üzerinden satıyordu dünya. İnsan kaçakçılığı ta Hindistan'dan, Bangladeş'ten bu bölgeye kadar insan kaçakçılığında trafiğinde önemli aktörlerden birisi PKK, YPG terör örgütü. Bu arkadaşlar insan kaçakçılığı deyip geçmeyin. Bu büyük bir sosyolojik fay kırılması, fay geçişkenliği. Bu çok tehlikeli bir proje.
Çok tehlikeli ve bu projenin önemli istasyonlarından birisi PKK terör örgütüydü. Bu proje küreselcilerindi. Yani PKK küreselcilerin kontrolünde olan bir örgüttü. İslam dünyasında ve özellikle Türkiye'ye yönelik terör faaliyetlerinde veya buralara yönelik hesabı olan başta İran olmak üzere her ülkenin kullandığı bir casusluk ağı. Ve PKK, YPG terör örgütü bu casusu bu ağdan birçoğunda ekmeği kesildi. Nedir? İşte Taliban uyuşturucu imalatını ve satışını sıfıra düşürdü. Bakın, uyuşturucu üretimini sıfıra düştü. Bu ne demek? PKK'nın uyuşturucu trafiğinin yarısı kesildi demek. Şimdi İranlı Siyonist mollalar da üretimlerini aynı şekilde devam ettiriyorlar. Ancak özellikle Avrupa'da bu yönde alınan sıkı önlemler Siyonist mollaların uyuşturucu ticaretini de büyük darbe vurdu. İnsan kaçakçılığı konusunda Türkiye çok ciddi önlemler aldı. Avrupa ciddi önlemler aldı. PKK-YPG'nin bu dönemde, hele Trump döneminde bu alandaki geliri düşecek. Suriye'de bir tek açık söyleyeyim net gelirini kaldığı yer Suriye toprakları, Suriye'deki petrol, Suriye petrolü. Ve bu petrol sahalarının tamamı PKK-YPG'nin işgali altında. Yani Amerikalılar işgal etti, onlara devretti. <clears throat> Suriye ordusunun, yeni Suriye ordusunun ülke hakim olması demek PKK-YPG terör örgütünün buralardan kovulması demek. O zaman Kandil, yani PKK'nın ana karargahı olan Kandil buna izin verir mi? Hiç sanmıyorum. Çünkü Kandil'in ana karargahı şu anda İran topraklarında, İran koruması altında. Ve İran'da ne olursa olsun PKK ve YPG'nin burada kalmasını istiyor. Çünkü PKK ve YPG İran'ı mahveden, Şii hilali çöpe atan, darmadağın eden Türkiye Cumhuriyeti ve onun paydaşı olan Suriye Milli Ordusu ve Heyet Tahrir Şam'ın burada başının belada olmasını istiyor ve İran bundan intikam almak istiyor. Türkiye'de ve Suriye'de. Onun için ne pahasına olursa olsun İran bunları destekleyecek. Ve PKK-YPG'nin merkez ana karargahını bu yönde tetikte tutacak. Çok net söyleyeyim. Üçüncüsü Amerika Birleşik Devletleri değil. Amerikalı bir el PKK-YPG'nin buradan gitmesini istemezler. Neden? Arkadaşlar size çok net söyleyeyim. Hani bazı YouTuber arkadaşlar falan diyorlar ya 80 bin tane PKK'lı yetiştiriyor falan. Yalan. 80 bin adamı koysanız bütün Kuzey Suriye almaz ya. Yani işin abartsa askeri bir düzen şeklinde koysanız bütün Kuzey Suriye toprakları yetmez.
Askeri savunma şeklinde yerleştirseniz. Size taahhüt ederim, taş çatlasın 20-25 bin tane PKK YPG'li var. Peki bu rakam nerede çıkıyor? Arkadaşlar, bütün savaş bölgelerinde, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin işgal ettiği bölgelerde, üçüncü ülkelerin işgal ettiği savaş bölgelerinde şunu gördüm. Hemen yanı başımızdan Irak'a örnek veriyorum. Arkadaşlar, Irak'ta güneyde bir şehir, hadi adını vereyim, Kerbela'da tanış oldum. Yani daha doğrusu o savaş sırasında tanıştığım bir Şii aşiret reisi kimliğini kendisine bürümüş. Aşiret halbuki başka yerde ama bir kısmı Necef'e yerleştirilmiş zamanında. Adamın en fazla taş çatlasın, çünkü yakinen tanıyordum. Öldü, kendisi gitti. Sağ olsun dar günde sahip çıktı. Yani dar günde derken hiçbir şey, otel motel hiçbir şey yoktu. Adam bizi evinde ağırladı, yani evlerinden birisinde ağırladı. Yemeği, içme ihtiyacımızı karşıladı sağ olsun. O yokluk döneminde ve çok da çok da ağır hastaydım. O halde sağ olsun ilaçlara ulaşmamıza yardımcı olmuştu. Ya bu adam 300-400, en fazla 300 askeri vardı, 400 de değil. Bu Amerikalılardan 10.000 asker maaşı alıyordu. Ve bir asker maaşı o zamanlar 200 dolardı Necef'te arkadaşlar. Yani 200 bin dolar alıyordu. Ve askerlerine 50 dolar, evet maaşları 50 dolardı. 50 dolar veriyorlardı. Çok net söyleyeyim. Yani ne oldu? Çarpın 500 daha 300 değil 500 olsun. Kaç bin dolar ediyor? Bu 10 bin askeri olmadığını Amerikalılar da biliyor, Amerikalı komutanlar da. Çok net söylüyor. Ve bu parayı iki grup kendi aralarında <laughs> kırıştırıyordu. Amerikalı savaş baronları hem Afganistan'da Trump diyor ki biz 50 milyar dolar, 1 trilyon dolar harcadık orada. Afgan hükümeti diyor ki yok babacığım, bu kadar yılda en fazla gelen 150-200 milyar dolar diyor. Bunun 5 katı nerede? Amerikalı savaş baronları, küreselciler. Amerikan halkının vergilerini orada çalıyorlar kendi aralarında. Afganistan'daki savaş baronları da, yani eski rejim savaş baronlarıyla kendi aralarında paylaşıp Amerikalıları dolandırıyorlar. Aynısını Türkiye'nin başına da getirdiler bakın. Artık geçmiş olduğu için, gerçi daha önce de Türk medyasında çalışırken bunu getirdim. Türkmen cephesi arkadaşlar. Türkmen cephesinde orada Türkmenlere, işte cephede silahlı adamlara hesapta 200-250 dolar arası maaş veriliyordu. Ve bunların maaşları Türkiye'den karşılanıyordu. Bankacılık sistemi olmadığı için bizim Sikorsky helikopterleri alıp bunları örneğin 10 çuval koyup getiriyor helikopterler.
Kerkük'te iniyor. Çuvallar Türkmen sözde Türkmen cephesine gidiyor. Oralarda paralar pay edilmiyordu. Kerkük'te de ben 50 bin tane, yani abartılı söylüyorum, Türkmen mücahide sordum. Cepheye üye Türkmen mücahit. Maaşınız ne kadar? 50 dolar. Ve Türkiye'den Türkmen cephesi 250 dolar alıyordu. Geriye kaldı 200 dolar. 100 dolarını çok net söyleyeyim. Bizim gladyomuz, o paraları taşıyan gladyolardı. Gladyomuz ve kirli devletimiz, <clears throat> o devletin kirli kanadı 100 dolarını veya 150 dolarını alır, diğerini Türkmen cephesinin o ölen ağalarına bıraktılar. Allah onları ebeden cehennemde tutsun. Bakın, çocuklar adına 250 dolar maaş alıyorlardı. O Türkmen savaşçılara 50 dolar veriyorlardı ve o para pay ediliyordu. Ve Türkiye'de Erdoğan hükümetinden sonra yapılan ilk iş bu oldu. Hatırlarsanız Türkmen cephesinde yıllarca Erdoğan'a, eski yönetim Erdoğan'a habere hakaret ediyordu, saldırıyorlardı. İşte sebebi bu paraydı. Bunu söyledik. Yani o dönem televizyonları izleyenler 2005'teki falan hatırlarlar benim o haberlerimi. Türkmen cephesi de böyle. Bakın, savaş bölgelerinde hep üçüncü tarafı sömürmeye, söğüşlemeye çalışırlar ve ortaklaşır. Şimdi böylesine 10 milyarlarca doların konuşulduğu, 10 milyarlarca doların dolaştığı Kuzey Suriye cephesinde Amerikalı savaş baronları da istemez bunu. Ne oldu? 3 ana unsur PKK, YPG'nin oradan bitmesini istemez. Amerikalı savaş baronları, İran ve Kandil. Kandil'de biliyorsunuz hem Avrupa'nın hem Transatlantik İttifakı'nın, emperyalizmin o dağdaki temsilcisi. 3 ana unsur PKK, YPG'nin burada olmasını istemez. Yani Suriye, yeni Suriye ordusunun Afrin'e gelmesi hayırlı bir iş. Ancak dediğim gibi bölgeye tam egemen olması, kendi başına egemen olması şimdilik imkansız. Terör örgütü elebaşısının çocuk katili Abdullah Öcalan'ın 15 Şubat'ta yayınlanacağı bildirisinden sonra bu teröristlerin akıbeti belli olacak. Her halükarda seve seve, yani SS formülüyle seve seve olmasa SS formülüyle bunlar tasfiye edilecekler. Ya tüfekleri bırakıp kaybolacaklar ya tüfekleriyle birlikte sarı torbaya girecekler. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.